Sandiya, bu senin yumuşak yastığın. Bunu yanında götür. Ve unutma. Yarın sabah valizine koymalıyız. Ben biliyorum. Bu olmadan uyuyamazsın.
Hayır. Ben... Suraj, orada bütün ihtiyaçlarımı karşılarım. Yastık, yatak, her şey. Bu yastığa ihtiyacım olmaz.
तुम जो मिले तो ऐसा लगा के सारा जहां मुझको मिला। सोए हुए थे अरमा जगे वो सारा समा खिल गया। तुम संग जुड़ी है सांसें पिया जी, मैं हो गई हूँ तुम्हारी पिया जी। तू सरगम मैं साज पिया जी, मारे पंख की तू परवाज पिया। थारो मारो मिलन ऐसो लागे रे साथी जैसो दिया और बाती हो दिया और बाती हम।
Suraj, ben korkmaya başladım. Çok korkuyorum. Suraj, iki sene önce bu hayal için çıldırmak üzereydim. Her gün, her gece sadece bununla yaşıyordum. Eğer bu fırsat o zaman elime geçseydi, bir an bile düşünmez giderdim. Ama bu iki senede çok şey değişti. Hayalim değişmese de şartlar çok değişti Suraj. Ben çok korkuyorum.
Suraj, hayalim gerçek oldu ama kendimi hiç mutlu hissetmiyorum. Neden bilmiyorum. Adımlarım geri geri gidiyor.
Sen neler diyorsun Sandiya? Çocukluk etme. Bu sadece senin değil. Benim, benim de hayalim. İkimizin hayali. Bu hayali gerçekleştirmek çok zor oldu. Üstelik gece gündüz bu hayalinin peşinde koştun. Ve bugün emeklerimizin karşılığını aldık. Oraya sevinerek gitmelisin. Ben hep yanında olacağım Sandiya. Sonsuza dek. Her neredeysen ben hep yanında olacağım. Senden bana bir söz vermeni istiyorum. Verirsin, öyle değil mi? Sandiya, geleceğimiz nasıl olursa olsun. Ama şimdi bu anlar bizim ve tamamen bize ait. Gitmene çok az vakit kaldı. Bu anı mutlu geçirelim. Hayır, artık ağlama lütfen. Gidene kadar böyle ağlayacak mısın yoksa? Ağlarken birbirimizi göremeyiz, bunu biliyorsun değil mi? Söz mü? Ağlama.
Suraj, ben de bir şey isteyebilir miyim?
Tabii ki.
Ben bütün geceyi seninle uyumadan geçirmek istiyorum. Her anı seninle yaşamak ve yanımda götürmek istiyorum. Böylece anılarımı oraya götürebilirim Suraj. on bir ayı anılarla geçireceğim. Seninle her anı hatırlayarak. Bu çok uzun bir zaman ve bu zamanda birbirimizden ayrı kalacağız.
Tamam. Bu... Bu çok güzel bir fikir. Evet Sandiya. Bu gerçekten iyi olur, evet. Bunu yapalım. Ayrıca neden, neden uyuyalım ki? Oturup birbirimizle konuşuruz işte. Bu anı birlikte geçiririz. Sen söyle. Ne yapalım?
तू सूरज मैं सांझ पिया जी, म्हारे सपनों की तू परवाज पिया जी। थारो म्हारो मिलन सो लागे रे साथी जैसो दिया और बाती हो, दिया और बाती हम। मैं जो चलूं तो संग चलो जी मोरे पिया, मोरे पिया। मेरी खुशियों में यूं रंग भरो जी।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.